Ufuk Bey, hayırlı günler. Şu anda halımız dövme ve fırçalama bölümüne verilmiştir. Gördüğünüz üzere fırçalar halımızda kıl, tüy, yün ne varsa almaktadır. Ve halı içeri devam ettiğinde görmüş olduğunuz bu sistemle halımızda kum, herhangi bir toz, pislik kalmamaktadır. Yeditepe halı yıkama farkıyla siz değerli müşterilerimize en iyi hizmeti vermekten kıvanç duyarız. Şu anda halımız yıkama makinamıza verilmiştir. Bu görmüş olduğunuz sistem Muğla'da ilk ve tektir. Burada makinamız full otomatik olarak halımızı ıslama, ilaçlama ve yıkama işlemini yapmaktadır. Sistemlerimiz halı altına geldiğinde otomatik olarak devreye girmekte olup bol su ile halının suyla ve sabunla dansını izlemektesiniz. Fırçalarımızın halımıza herhangi bir zarar vermediğini elimizi altına koyarak bize zarar vermediğini göstermiş oluyoruz gördüğünüz gibi. Şu anda halımız hava alma ünitesine gelmek bulunmaktadır. Misyon makina farkıyla Yeditepe halı yıkama kalitesiyle görmüş olduğunuz üzere halımız pırıl pırıl olmaktadır. Bu bölümde ise toz alma makinesinden kalma ihtimali bulunan tozların vakumlanarak çekilmesi sağlanmaktadır. Her bölümümüz tek tek otomatik olarak devreye girmektedir.
Bu görmüş olduğunuz bölümde halımız son kontrol yıkaması yapılıp alt yıkaması yapılıp rulo halinde bize teslim edilmektedir. O kadar bol sabunlamanın ardından gördüğünüz üzere halımızda herhangi bir sabunun zerresi bulunmamaktadır. Şimdi halımız sıkma ünitemize konulmaktadır. Evet, şu anda halımız sıkılmış olup %95 derecesinde nemi alınıp %5'lik neminin kuruması için kapalı alanlarımızda halımızı güneşe gösterip soldurmadan, egzoz toz pisliğini aldırmadan siz değerli müşterilerimizin hizmetine sunmaktayız. Memnuniyetinizi dostlarınıza, şikayetinizi bizlere bildirmeniz dileğiyle güle güle kirletmenizi arzu ve istekte bulunuyoruz. Bu bölümden sonra da aracımızda poşetlenip paketlenip siz değerli dostlarımıza halılarınızı gönderiyoruz. Hayırlı bayramlar.